Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere İbrahim Kutluay ve Demet Şener ve Demet Akalın aşk üçgeni ile ilgili bilgiler vereceğiz. Ve daha çok Demet Şener ve İbrahim Kutluay'ın yaşadıklarını anlatacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gelelim bilgilere. Demet Akalın ve İbrahim Kutluay'ın bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde başlayan ve iki bin bir tarihine dek devam eden sansasyonel ilişkisini ve ilişkisinin bitmesinin ardından Kutluay'ın Demet Şener ile evlendiğini hepimiz biliyoruz. Peki bu ayrılığın detayları nelerdi? Kaos, entrika, ne ararsınız burada? Şimdi olayı daha iyi anlayabilmemiz için sizi sürecin en başına, yani bin dokuz yüz doksan sekiz tarihine götürelim. Pop müziğin tartışmasız kraliçesi Demet Akalın ve İbrahim Kutluay magazinde epeyce meşgul eden bir ilişkiye başlamıştı ve basında sürekli olarak evlenecekleri konuşulmaya başlanmıştı. Bu süreçte biz çiftimizi her daim mutlu ve aşk dolu görüyorduk. Hatta öyle ki Akalın o dönemde Arnavutköy'e uzun odam seni çok seviyorum bir demet ömrüm senin olsun yazılı billboardlar bile astırmıştı. Bizler onların evlilik haberini beklerken sürpriz bir şekilde ayrılık haberlerini almıştık. Dört yıldır beraber olan çiftimiz daha öncesinde de üç kez evleneceklerine dair tüyolarda bulunmuş, ancak biz bir türlü bu evliliği görememiştik. Tabii düğün üçüncü kez ertelenince Akalın epeyce sinirlenmiş ve ayrılık kararı almıştı haliyle. Ayrıldık, ayrılıktan hemen sonra Hülya Avşar'ın programına katılmış ve Kutluay ile olan ayrılığıyla ilgili olarak çarpıcı açıklamalarda bulunmuştu. Alınmış bir karar vardı, beş Temmuz evlilik tarihi, ama İbrahim herhalde kimi erkekler girermiş bu bunalıma, o da herhalde böyle bir stresin içine girdi. Biraz daha bekler misin? beş Temmuz olmasın, ben evlilik lafından acayip ürk-, ürküyorum dedi. Ben şoke oldum. İlk önce ağladım, sızladım. Benim de gücüme gitti sonuçta. Ama sonra baktım ki olacak gibi değil. Biraz çekildim kenara, bekledim ne olacak diye. Ama hala görüşüyoruz. Düşmanca ayrılmış değiliz tabii ki. Tabii onun hayatına biri girdiği an bende tamamen bitecek. Zaten şu anda ayrılmış durumdayız ama biriyle gerçekten bir ilişkiye başlarsa benim kafamda finito.
Ailesi tarafından bir baskı yok. Biz İbo'nun annesiyle sandalyelerin arasındaki tüllere varıncaya kadar konuşmuş, otellere gitmiş, gün almış ve bunun menüsünden bilmem nesine hazırlığını yapmış insanlarız. Aileye kırgınım çünkü ayrılık, ayrıldıktan sonra hiçbir büyüğümüz aramadı bizi barıştırmak için. Bu şaşırtıcı ayrılığın üstüne basında Kutluay'ın Demet Akalın'ı aldattığına dair de pek çok haber çıkmıştı. Ancak Kutluay bu iddiaları kesin bir dille yalanlamıştı. Kutluay hakkında çıkan bu iddialar Kutluay ve o dönemin gözde modeli olan Demet Şener'in birlikte görülmelerinden dolayı ortaya atılıyordu. iki bin iki tarihinde Demet Şener ve İbrahim Kutluay'ın evlilik hazırlığında olduğu iddiası kulislerde konuşulmaya başlamıştı. Bu olayların ardından Demet Akalın Kutluay ile ilgili bir soru sorulunca ünlü popçu ölü birinin ardından konuşmak gereksiz ama yine de söylemeden edemeyeceğim, İbrahim belasını buldu açıklamasında bulunmuştu. Tabii bu süreçte şundan da bahsetmemiz lazım. Demet Akalın iki yıl öncesinde bir karıyı daha döveceğim, bir adaşım, adaşımı sıkı döveceğim gibi bir açıklamada bulunmuştu. Akıllara hemen bu açıklama geldi ve ihanet iddiaları Akalın'a tekrar soruldu. Bu süreçte ise on iki Dev Adam ülkemizde inanılmaz popülerdi. Haliyle İbrahim Kutluay da. Demet Akalın da unuttum demek için albüm hazırlığına giriyor ama bir yandan da göndermeli pozlarıyla magazin gündeminden asla düşmüyordu. Kendisine neredeyse her programda Kutluay ve Şener ile ilgili sorular yöneltiliyor. iki bin üç yazında ise Akalın'da bomba gibi bir şarkı geliyor. Şarkının adını tahmin edin. Unuttum. Tabii şarkılarında göndermelerin de ardı arkası kesilmiyor. Akalın inanılmaz bir tarz değişikliğine giderek Banana albümüyle gerçekten de hit oluyor. Ama konu Demet Akalın ise intikam öyle sadece bir şarkıyla falan bitmez. Şimdi olaya gelin. İbrahim Kutluay'ın Yunanistan'ın Panathinaikos takımına transfer olduğu bu dönemde Kutluay eski takımı Efes Pilsen ile karşı karşıya geliyor. Maçı izleyenler arasında da Demet Şener var. Taraftarlar Kutluay'ı görür görmez başlıyorlar Akalın'ın Unuttum şarkısını söylemeye. Tabii Kutluay'ın morali epeyce bir bozuluyor. Hatta çeşitli gazeteler Şener'in de maçta ağladığını söylüyorlar. Demet Akalın da konu hakkında aslında o gün orada olmak isterdim. Yeni şarkımla bir numara oldum. Cennette cehennemde bu dünyada diyerek bir açıklamada bulunuyor. Ancak iki bin beş tarihinde beklenen oluyor. İbrahim Kutluay ve Demet Şener dünya evine giriyorlar.
Ardından yıllar geçiyor, çiftimizin bir de kızları oluyor. Ancak iki bin on beş tarihinde Kutluay ve Şener'in boşanma haberleri basında yer almaya başlıyor. Çiftimiz bu iddiaları reddediyorlar. iki bin on altı tarihinde de Şener evlilik birliğinin temelden sarsılmasını ve aldatıldığını ileri sürerek açtığı çekişmeli boşanma davasını iki bin on sekiz tarihinde kazanıyor. Bu konuyla ilgili açıklama yapan Şener şöyle diyor. Kendi adıma konuşayım, ben sevilmediğim yerde hiçbir zaman durmam. Zaten aldatmayı duyduğum anda bir saniye bile düşünmedim. dört yıl iki bin on ikiden beri bir yalanın içinde yaşamışım. Herhalde ilişkileri o dönem başlamış. Peki bu durum nasıl ortaya çıkıyor onu da anlatalım. Şener'e bir kadından eşin bu iç çamaşırlarını başka bir kadına verebilir notlarıyla siyah bir iç çamaşırı geliyor. Sadece çamaşır da değil, kadın Şener'e onlarca fotoğraf ve yazışmayı da gönderiyor. Tabi Demet Hanım bunu görünce yıkılıyor. Dava süreci de olaysız değil tabi. Şener'e sosyal medyada bir kullanıcı güçlü, kendi ayakları üzerinde duran, muhtaç olmayan kadın profili çiz, hiç değilse Demet Akalın'ı örnek al. Kadın kazıyarak geldi bugüne yorumunu yapıyor. Kutluay ise bu yorumu onaylayan bir emoji atıyor. iki bin yirmi yılında ise Akalın ve Alişan birlikte bir program yaparlarken programa Günel Zeynalova geliyor. Akalın Genel Ze- Günel Zeynalova'yı yirmi yıldır küs olduğu Demet Şener'e benzetip, benzetip Demet güzel kadındır ama diyor. Bir bakıma zeytin dalı yani. İşte böylelikle Demet Şener'le İbrahim Kutluay'ın il-, ilişkisi böyle başlayıp böyle bitmiştir. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla